Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün sizler için mutfağımızın en klasik ve en lezzetli yemeklerinden biri olan karnıyarığın tarifini paylaşacağız. Şimdi malzemelerimizi sıralıyoruz. 6 adet orta boy patlıcanımız var. 2 adet orta boy ve küp küp doğranmış domates. 2 adet orta boy ve yine ince doğranmış soğan. 1 çorba kaşığı biber salçası. Birer adet ince doğranmış yeşil ve kırmızı biber. Yarım kilo dana kıyma. Bizim kıymamız döş etinden çekilme. 3 diş sarımsak ve patlıcanlarımızı kızartmak için ayçiçek yağı kullanacağız. Ayrıca biz karnıyarıklarımızı süslemek için özel kalıplarımıza kestiğimiz biberlerimizi kullanacağız. Bunları da plastik veya metal kalıplarla dilediğiniz şekillerde biberlerimizi kesebiliriz. Şimdi tarifimize başlayalım. Ayrıca tarifimizde kullanacağımız baharatlarımızı sıralıyoruz. Bunlar da birer tatlı kaşığı karabiber, pul biber ve tuz. İyice yıkadığımız patlıcanların saplarını bırakarak yaprak kısımlarını temizliyoruz. Ve ayrıca patlıcanlarımızın uç kısımlarına erişmeden alacalı olarak soyuyoruz. Alacalı olarak bıraktığımız bölgeden patlıcanlarımızı yararak bu bölgeden malzemelerimizin dolmasını sağlayacağız. Ayrıca bir püf noktası paylaşacağız. Patlıcanlarımızı doldururken dağılmaması için karnını yararken en uç bölgelerine erişmiyoruz. Bir boşluk bırakmaya özen gösteriyoruz. İyice ısıttığımız yağımızda patlıcanlarımızın her yanını kızartmak için iyice kızarmaya bırakıyoruz. Yalnız yağımız bir miktar sıçrayabilir. Bu noktada lütfen dikkatli olunuz. Bir yandan da patlıcanlarımızın iç harcını hazırlamaya başlıyoruz. Bunun için geniş bir tavaya bir miktar sıvı yağ, ayçiçek yağı alıyoruz. Dibini kaplayacak kadar.
Sarımsaklarımızı 3 diş ince doğranmış sarımsağımızı kavurmaya başlıyoruz. Hemen ardından soğanlarımızı kavurmaya başlıyoruz. Gördüğümüz gibi soğan ve sarımsaklarımız iyice kavruldu ve pembeleşti. Bir çorba kaşığı biber salçamızı ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Eğer acı bir tat tercih ediyorsanız acı biber salçası da kullanabilirsiniz. Sırayla kırmızı ve yeşil biberlerimizi ve domateslerimizi ekliyoruz. Dana kıymamızın da ilk bölümünü yaklaşık 250 gramlık kısmını ekliyoruz ve iyice yediriyoruz sebzelerimize. Baharatlarımızı da tuz, karabiber ve pul biberimizi veya toz biberimizi ilave ediyoruz. Malzemelerimizi iyice harmanlıyoruz. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımız iyice nar gibi kızardı ve koyu kahverengi bir renk aldı. Çatalı batırarak da yumuşaklığını kontrol edebilirsiniz. Ayrıca iç harcımız da iyice suyunu verdi ve ikisi şu anda birleştirmeye hazır. Yaklaşık 300 gram kıyma kullandık bu harç için. Öncelikle karnıyarığımızı alıp içini açıyoruz iyice. Gördüğünüz gibi yumuşacık ve tamamen pişmiş. Bir çatal yardımıyla da genişletiyoruz. Ve harcımızla içini dolduruyoruz. Süslemek için kestiğimiz kalp şeklindeki biberimizi de tam ortasına yerleştiriyoruz. Ayrıca çeri domates kullanıyoruz.
Karnıyarıklarımızı fırın tepsimize aldık ve bolca yeşil ve kırmızı biber ve domateslerle dekore ettik. Şimdi harç ve patlıcanlarımızın özdeşleşmesi için bir süre fırında pişireceğiz. Bunun için öncelikle altına bir sos gezdireceğiz. Bu genellikle salçadan yapılır fakat biz rendelenmiş domates ve sıvı yağ karışımını tercih ettik tarifimizde. Bunu da tepsimize iyice alıyoruz. Bu karışımımız da çok özel bir lezzet verecek karnıyarıklarımıza. Karnıyarıklarımızı önceden ısıtılmış 200 derecedeki fırınımızda 15-20 dakika kadar kontrollü biçimde pişiriyoruz. Evet, karnıyarıklarımız pişti. Fırından çıkarıyoruz ve servise hazır.